Mobilya sektörünün öncülüğünü sağlamış olan Öztürkler Mobilya'ya konuk olduk. Şu anda yanız-, yanımızda da işletme sahibi Onur Bey oturmaktadır. Onur Bey, öncelikle sizleri tanımak isterim.
Öncelikle Trabzon'umuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Onur Öztürk, iç mimarım. Ee, mobilya sektöründe e, Öztürkler Mobilya olarak beş büyük ulusal markanın e, bayiliklerini yapıyoruz. E, Zebrano Mobilya, Çilek Genç Odası, İşbir Yatak, Teleset Mobilya ve Saloni Mobilya olarak hizmet etmekteyiz Trabzon'umuza. E, şu anda da e, yeni açmış olduğumuz e, Zebrano Mo- Mobilya mağazamıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Peki ürünlerinizin özelliklerinden bize bahsedebilir misiniz? Halk sizleri neden tercih etmeliler?
Ürün grubumuz e, bizim her sektörel bazda, her halka uygun e, ürün segmentimiz mevcut. E, Zebrano Mobilya, e, otel, e, ev dekorasyonu, her detayda seksen tane mimarı olan e, bir markamızdır. Ve bizde yok yok diyebilirim. E, özel gördüm, görmüş olduğunuz e, metallerimiz hepsi titanyum kaplamadır. E, ve işçiliklerimiz inanılmaz derece kaliteli ve kumaşlarımız e, zaten yurt dışından özel e, silinebilir kumaşlar olarak getirtiyoruz.
Malum biliyorsunuz günümüzün güncel hastalığı bu pandemi sürecinde sizlerin zaten dört tane işletmesi varken beşinci işletmeyi açmak sizleri nasıl etkiledi?
E, bizler e, planlamayı yaparken e, bu süreçte değerlendirip bir planlama yapmıyoruz. E, her zaman ülkemiz için yatırım yapmamız gerekiyor. Ve e, ticarette ana unsur korkarak ticaret olmaz. Her zaman ileriyi düşüneceksin. Ve bu ileriyi düşünürken de istihdama değer vermek gerekiyor. E, şu anda bizler e, bu koronayı e, çok sıkıntı haline getirip de yatırım yapmasak bu sefer ülkemiz için de iyi olmaz. Şu anda ülkemizin en önceliği yatırıma ihtiya- ihtiyacı mevcut ve bu ihtiyacı da biz e, şu anda e, on beş günlük bir mağaza olarak gerçekleştirdik.
Onur Bey, peki izleyicimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz zaten biz uluslararası büyük firmalarla çalıştığımızdan dolayı çok kolay. Sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirler. E, Zebrano Mobilya ve Öztürkler Mobilya Instagram adreslerinden bizleri takip edebilir. Kampanyalarımızı ve yeni ürünlerimizi görebilirler.
Peki son olarak buradan mobilya severlere neler söylemek istersiniz?
E, mobilya bir tutkudur. İlk görüşte aşk diyebiliriz.
Evet.
O yüzden e, yeni çiftlerimiz, e, evini yenilemek isteyenleri e, mağazalarımıza bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu bilgileri bizimle paylaştığınız için. Efendim sizlere mobilya merkezimizden, Kaşüstü'nden seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.